Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün büyü masası yapmayı göstereceğim. Şu an abimle oynadığımız dünyadayız arkadaşlar. Bu üst kat arkadaşlar. Burası benim evim. Burası da balkon. Balkonum nasıl? Balkonum bence iyidir. Alt tarafı göstereyim. Burada inek çiftliğimiz var. Burası da abimin evi. Burası şeker kamışı tarlamız. Burası da kaktüs tarlamız. Burası da suyumuz. Burası bizim buğday tarlamız arkadaşlar. Şurada da tavuklarımız var. Şurası da maden ve <clears throat> yüzme havuzumuz. Tavuklar yumurtlamışlar. Burada da tavuğumuz var. Abimle burada oynuyoruz. Tavuk çıkmadı be. Neyse. Şimdi arkadaşlar <clears throat> büyü masası yapmayı göstereceğim. Abimle ortak kullandığımız için bir elmas ben, bir elmas abim vardı. Şu an benim 20 elmasım vardı. Bir elmas da o kattı. Hop şuradan iki elmas alalım. Maden çok bereketli geçti arkadaşlar. Bir stek falan yiyen şey çıktı, demir. Sonra da 13 tane elmas bulduk. 7 tane de zaten kendimde vardı. Bayağı elmasım oldu işte. Bunu da çoğu eşyayı da tapınaktan çıkarttık. Neyse şimdi buradan 4 tane obsidyen ve bir tane de kitap lazım. Kitap bir deri ve 3 tane kağıdın birleşimiyle oluşuyor. Şimdi göstereyim size. Obsidyenleri aynen benim dizdiğim gibi 4 obsidyeni böyle diziyorsunuz. 2 elması da bir elmas sol, bir elmas da sağ olmak üzere koyuyorsunuz. Son olarak da kitabı da en üstte koyarak büyü masasını üretiyoruz. Bunu etrafına kitaplık koyarak daha da güçlendirebiliyoruz. Daha da iyi çıkabiliyor. Hemencik bunu balkonuma koyuyorum. Balkonda enchant basarız. Abim de buradan kullanacak. Şimdi benim şey vardı. Lacivert taşım. Buradan hemencik şöyle yine bir. Bu arada arkadaşlar otomatik tarla videosunu istiyorsanız bu videoya 5 like atarsınız siz. Hemencik buradan bir büyümüzü basalım. Ne gelecek? Kılıcıma basmak istiyorum. Bakalım şöyle ilk önce kırılmazlık, savurma, keskinlik. Savurmaya bastım, ne geldi? Sadece savurma geldi arkadaşlar. Olsun, savurma da olur.
Şimdi kazmama deneyeceğim. Önce kendime bir tane elmas kazma yapacağım. Odunum varmış, çok iyi. Hemencik buradan çubuk üretelim. Hop, 8 tane çubuğumuz var. Buradan bir tane elmas kazma yapacağım. Hop. 16 elmasım kaldı. Elmas zırh da yapmak istiyorum. <clears throat> Hemencik buradan elmas kazmaya da basalım, ne gelecek? Verimlilik 4 level olanı basıyorum. Sadece verimlilik geldi. Neyse. Evet, bunları da koyalım. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Tarlamızı da toplayalım. Şöyle yine. Hemencik tarlamızı geri ekelim. Buradan ekmeğimizi ve hayvanları besleyeceğimiz samanı kazanıyoruz arkadaşlar. Hop. İkinci sırayı da şöyle yine. Burada sadece bir düğüm varmış. Bir dakika. Tamam. Burası da şöyle yine toplayalım. Tarlamı da ekip bu videoyu bitireceğim. Tavukları besleyeyim şuradan bir. Evet, neyse. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bu bölümde büyü masası yapmayı öğrettim size. Ve bu otomatik tarla videosu yapımını istiyorsanız videoya 5 like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.